Evrensel bir bakışa gireceğiz. Bakın bakalım o zaman hayat nasıl olacak? Yani şimdi bunun tadını tarif etmek mümkün değil. Tadını almayana bunun tadını vermek mümkün değil. Yani bunun tadını anlayabilmek için onu tatmak lazım. Başka hiçbir şekilde e, onu veremiyorsun. Onun tadını anlatamıyorsun. İşte ondan bu sohbetler var. O tada gidebilmek için böyle kademe kademe, kademe kademe e, o tadı aldığımız zaman o tattan haber alıyoruz. Yani ne diyoruz biz buna? Ee, uyanmış kişi uy- uyuyan kişiyi görüyor. Ama uyuyan kişi uyanmış kişiyi göremiyor. O nasıl bir halde bilemiyor. E ne olması lazım? Ya uyuyan kişi seni görebilmesi için onun da uyanması lazım. Bu böyle bir mesele. E bana bir somut bir şey göster. Ya ben bir rüya görmüşüm. Ben rüyamı anlatıyorum. Onun somutunu ben sana nasıl göstereyim ki? Ancak bunun haliyle hallenmedikçe bu hali anlamamız mümkün olmuyor. İşte böyle adım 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 o halle, hallenmeye doğru gidiyoruz. O sıkıcılık falan o zaman kalkacak. Kendimizi değiştirdiğimiz zaman, şu gözümüz değişmediği sürece, şu bakışımız değişmediği sürece bu monotonluk bitmez. Bu kısır döngü bitmez. Çünkü bizim bakışımız o kısır döngü içinde. Değişmesi için bizim bakışlarımız değişecek. Bir de o zaman konuşalım bakalım. Hala kısır döngü mü? Görelim o zaman. Evet.
Selamlar, sevgiler Vahdet Hocam.
Aleyküm selam.
Ee, bir sorum olacak demiş. Ee, üçüncü sura üflenmesinden bahsedebilir misiniz?
<laughs> Evet.
Bahsedilir. Bunu nasıl anlamalıyız? Ölmeden evvelki ölümle mi ilgili hocam demiş.
Evet. Evet. Birinci sur ilmen yakin. İkinci sur aynel yakin. Üçüncü sur da hakkal yakin. İşte bunları biz üflüyoruz aslında. Şu anda ikinci, yani Bir soru var. O soru üflediğin zaman ölüyorsun. İkinci soru var. Onu üflediğin zaman o zaman da diriliyorsun. Bunlar kademe kademedir. E şu anda ne oluyor zaten? O üflemeyi yapıyoruz. Bu üfleme, bu sur da yavaş yavaş bizi ilk önce öldürecek. Ondan sonra ölü de bırakmayacağız ha. Ölü kalmayacaksın. Hemen arkadan bir sur daha verilecek sana. Hani Ahmet Bedevi'de iki tane peçete varmış gözünde. Ne olur efendim yüzünü göster. Ne olur efendim. Yahu diyor benim yüzümü görmene diyor. Şu iki tane peçe mi engel diyor. Ama göremiyorum efendim. Tamam diyor bak perdenin peçenin birini açarsam ölürsün diyor. Dayanamazsın diyor. Yapma ya diyor. O zaman biraz müsaade ver bana diyor. Şöyle düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. Yıllardan beri de o yüzü görmek istiyor. Bir karar veriyor. Tamam efendi diyor. Ne olursa olsun öleceksem öleyim diyor. Her şeyi gözümün önüne aldım ben diyor. Ey diyor. Benden günah gitti diyor. İşte peçenin birini açıyor Ahmet Bedevi. Allah diyor, sırtı orada film bitiyor. Aslında film e, devam etmesi lazım. İkinci peçe var ama e, oradan ötesi yok filmde yani. Sadece birinci peçeteyi açınca e, Allah diyor, orada ölüyor. Aslında ikinci peçeteyi de açacak, orada diriltecek onu. Burada bunlar oluyor aslında. Bize ne lazımsa onlar bize burada olacak. Bu surlar bize kulağımızdan üfürülüyor. Bu üflendikçe de e, bizim gözümüzdeki perdeleri kaldıracak bizde. Çünkü o zaman mutlu olacağız. O perdeler kalkmadığı sürece sen sen kalacaksın, ben de ben kalacağım. Onun için dolayısıyla sen sen kaldığın için, ben de ben kaldığım için e, yine eski karanlıklara devam edeceğiz.
Yoksa aşkın, zevkin, şuhudun, baksan da boş, bakmasan da boş. Varsa aşkın, zevkin, şuhudun, baksan da hoş, bakmasan da hoş. Önemli olan o aşkı gönlünde buldun mu? Artık sana gel bile denmez. Sen bulursun. Nerede nerede bulursun. Ararsın bulursun. Duramazsın ki. Mümkün değil duramazsın. Cenab-ı Hak bir defa yapıştı mı sana, senin kafandaki fısırtılar bitmez. Fısır fısır. Yani yanındakiler bir şey anlatır ama sen gitmişsin o anda. Senin derdin başkadır. Senin düşüncelerin başkadır. Senin bakışın başkadır. Senin konuşmaların başkadır. Yani öyle bir lüksün yok. Ee, ben duymayayım, ben bakmayayım. Öyle bir lüksün yok. Artık o cendereye düşmüşsün. O bakışın içine düşmüşsün. Çık çıkabilirsen. İnşallah. Kim koyduysa diyor bu derde olsun cennette diyor. Güzel dertler. Sendeyken hakkın yapısı, kapanmaz tövbe kapısı, gelirken yarın kokusu, dön gel Allah'ın aşkına. Ya kendini bilmeyen bu alemde amadır. Ama gezer. Ne zaman anlayacaksın bunu? E, Yunus'u Yunus yapan neydi? Ona kadılığını bırakan ne, bıraktıran neydi ya? Düşünebiliyorsunuz mu? E, bu zamanın valisi valiliğini bırakmış, kendini arama derdine düşmüş, kendini bilme derdine düşmüş. Hadi valiyi bırak. İbrahim Ethem zamanın sultanı, sarayını, hazinesini, çoluğunu, çocuğunu bırakıyor. Bu halin peşine düşüyor. O kadar basit değil yani. Mevlana'yı öyle döndüren, Yunus'u dağlarda, taşlarda aşık eden hep bu bilinçtir. Hep bu bakıştır. Hallacı Mansur'u katlettiren, Derilerini yüzdüren o Muh- Muhittin Arabi o haller ile, ya bir insan ömründe yani beş yüz tane kitap, o da bilinenlere, bir insanın ömrü yeter mi beş yüz tane kitap yazmaya? O da bilinen, daha bilinmeyen ne kitapları var? Yakılmış, çoğu yakılmış. Peki neydi bunları bu hale? Ama hala bak taptaze onlar. Yani onlardan öyle bir bahsediyoruz ki dostumuz, arkadaşımız, dedemiz, yani en yakınımız gibi onlardan bahsediyoruz. Nasıl bir hal ile hallenmişler. E, o zamanlar çift diplomaları olanlar, bak onlardan hiç söz bile edilmiyor. Yani şu andaki girmiş olduğunuz ilim, girmiş olduğunuz hal öyle öteberi bir hal değil. Öteberi bir şey değil. Yani vakit geçsin diye, zaman geçsin diye anlaşılacak bir mesele değil bunlar. Ne zaman anlayacağız? Ne zaman gözümüz değişmeye başladığı an, bir değişimler gözümüzde başladığı zaman, sonra biz bu hali alırken biri bizi popoflasın diye almıyoruz. Biri bizi alkışlasın diye almıyoruz. Biri bizi övsün diye biz bunları almıyoruz. Meşe odunu gibi içinden içinden yaşanan bir meseledir bu. Öyle bir derdimiz de yok yani. Birileri bize saygı göstersin, birileri bizi popoflasın, birileri bizi alkışlasın, öyle bir derdimiz yok bizim. Biz öyle bir dertle dertlenmişiz ki, öyle bir hal ile hallenmişiz. Aa, o gece gündüz yetiyor bize. Yani biri kalksın bizi alkışlasınmış, birileri bize böyle saygı, böyle böyle hiçbir derdimiz yok bizim. Unutturdu bize. Yani bu bakış o dünyasal olarak istekleri, ha e, dünyadan uzak kalır mıyız? Hayır. Dünya ukbanın, ukbadan ayrı bir şey değil.
Yani dünyadan uzaklaşmamıza hiç gerek yok. Ama e, o şey kalmadı. Hani illaki olsun, illa şu da olsun, illaki bu da olsun. Öyle bir şey kalmadı. Ama yapmak istediklerini de yaparsın, onlar da haktır. Hiçbir şeyden kendini uzaklaştırmayacaksın. Eğer içinden geliyorsa, yapmak istiyorsan en güzelini giy, en güzelini ye, en güzelini iç. İstersen helikopter al kendine, helikopterle gez. E sen o bütünlük şuurunda bunlar sana her şey haktır. O şuuru yakaladığımız zaman. Ama o şuur yoksa bunların hepsi nefs olur. Görsünler olur. Bilsinler olur. İnşallah ne mutlu e, bu halle hallenmeye çalışan kardeşlerimiz. E, bu yolun üzerinde ya herkes buna ne diyecek? Bu mesele benim meselem diyecek. Demeyecek ki bu Vahdet'in meselesi, bu Fatma'nın meselesi, bu Nazan'ın meselesi diye, bu mesele benim meselem diyecek. Bu benim halim diyecek. Biz kimseye önder falan değiliz. Biz kimsenin hacısı, hocası değiliz. Kimseye hocalık falan da yapmayız biz. Herkes kendi hocalığını kendisine yapacak. Kendi önderliğini kendisine yapacak herkes. Kendindeki o öz manayı açığa çıkaracak. Açıkta değil mi? E, görene açıkta. Ama görmeyene gizlide. İnşallah Cenab-ı Hak anlayışımızı kemale getirsin. Aşkından, zevkinden, muhabbetinden bizleri bir dem ayırmasın inşallah. Tevhidin nuruyla nurlandırsın bizleri. O nur ile bakmayı nasip eylesin. Nur ile nura bakmayı nasip eylesin. Bu ikilik karanlığından, ikilik cehaletinden öz kimliğimize dönme şuuruyla şuurlandırsın bizleri inşallah.
İnşallah.